Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz iki tane kırgın kuş. Kırgın dediğimiz hasta kuş. Görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle. Birisi hem yumurta felci olmuş, kanadı ayakları tutulmuş. Öbürü de büzüşüyor. Büyük ihtimalle hastalanmışlar. İkisi de iyi hastalanmışlar arkadaşlar. Şimdi önce beşli karışımımızı hazırlayacağız. Sonra kuşlara vereceğiz. Yarın tekrar kuşların sonucunu size göstereceğim. Arkadaşlar Linkosilin, Genta, Genta seksen, Onadron ve e, ana madde Suprabisin. Şimdi bir de vitamin koyacağız. Vitamin de Vitamin de Bemix arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hazırladım ben. Öncesi sonrası yapacağız yani arkadaşlar. Şimdi bunu hazırladık. İlaç şişemizi alalım. Şu ilaç şişemizin içinde biraz kalmış. Bunu çekiyorum. Arkadaşlar bu ilaç kolay kolay bozulmaz. altı ay rahatlıkla kullanabilirsiniz ama siz ne kadar kısa sürede tüketirseniz iyi olur. Benim hazırda ilacım vardı fakat çok sevdiğim bir kardeşim geldi. Ona verdim. Kuşları hastaymış.
Ya bunda da bayağı varmış ha. Arkadaşlar bir kuşluk var. Ee, onu nasıl yaparız? Beceremedik. Neyse. İlaç ziyan etmek de istemiyorum. Nasıl yapalım, nasıl yapalım? Şunları sularına katayım. Ha, ağzından damlatabiliriz. Doğru doğru bakın. Arkadaşlar ille vurmanıza gerek yok. Tamam mı? Ben ee, şurada şimdi buna yapacağım şey var ya, ben şurada bir tane kuşum var. Ona ağızdan vereyim, damlatayım. Fık fık yapıyordu şurada bir tanesi. Boğazdan bir şey mi kaçtı? Ona bir de şey yapalım. Şöyle bakalım bakalım. Hangisi hangisi hangisi? Heh, gördüm. Gagası uzamış. Hadi bismillah. Gel bakalım. Bunun da gagası uzamış arkadaşlar. Hafif fık fık yapıyorum. Artık keser. Şimdi arkadaşlar. Evet, geldik şeye. Kusura bakmayın siz de e, şey yapıyorum ama e, her şeyin tam olması lazım. Şimdi arkadaşlar streptomisinimizi açıyoruz. İnşallah görüntü iyidir. Streptomisinimizi açtık. Şöyle bir çalkalıyoruz arkadaşlar. Tozu dağıtıyoruz içinde. Dibinde tortu kalması için şöyle ters çevirip salladıktan sonra bunun kapağını söküyoruz. Şu kapağı atıyoruz arkadaşlar. Bir şöyle bir sallıyorum. Heh. Arkadaşlar önce antibiyotikleri çakıyoruz. Vitamini e, malzeme çok geldiği için vitamini e, ilacın antibiyotikleri bir kısmını böleceğiz. Vitamini sonradan ekleyeceğiz.
Ercan Kaya Doktor Ahmet diyor da benim hiçbir tıbbi bilgim yok arkadaşlar. Sadece ben hayvanları besleyiciyim. Besleyici olunca da ister istemez hayvanlar hastalanınca bir şeyleri öğreniyorsunuz. Bir şeyleri hayvanlara faydalı olmak açısından yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu maket bıçağıyla aslında şöyle kesmem lazımdı. Bismillah. Ya nasıl oluyor anlamadım ama soğuktan ya elimiz hissetmiyor. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar. İğnemizi de şöyle koyalım. Aslında arkadaşlar ilacı temizlemek açısından durun şu suyla, saf su bu. Saf suyu saf suyu önce çekeyim şu iğneleri. Suyu da boşa gitmesin. Böyle kullanmış oluruz. Allah arkadaşlar şöyle vurup kıracağım yani. Benim hiçbir doktoru tıbbi bilgim yok arkadaşlar. Sadece e, aldığım kursta şey var. E, e, acil müdahale edebilirim. Bir tek o var arkadaşlar. Acil müdahale, müdahale ederken şey, ilk yardım, ilk yardım kursum var. Şimdi ilacı koyduk. Şurada bu antibiyotiği çekiyoruz sonuna kadar. Bakayım. Dibinde yok. Şimdi direkt ben bunu da ilacı içine enjekte ediyoruz arkadaşlar.
Kuşların bakın hasta olduğunu görün. Onun için hayvanları aldım geldim. Hemen şey yapayım. Bir yandan da çalkalıyoruz arkadaşlar bunu. Şu gentayı vuralım. Linko suyunu koyduk. Attık. Arkadaşlar ilaçlar çok tesirli. Bu ilaç yaptığımız karışıma koyduğumuz iğneler hakikaten tesirli. Ağır iğneler. Sakın dozajı aşmayın. Dozajı, vuracağınız dozajı aşarsanız kuşların ölümüne sebep olursunuz. Uyarıyı yapayım. Yani biz herhangi bir sağlık bilgimiz de yok. İlk yardım haricinde. Sadece bunları görerek bunları birilerinden öğrendik ama kimseyi de zan altında bırakmayalım. Biz sadece gösteriyoruz. Öncesi sonrası yapacağız. İsteyen de deneyebilir. Ama hayvanlara için çok dikkat edin. Birilerinden öğrenmeden bu işi kendi kafanıza göre yapmaya, karıştırmaya kalkmayın. Bizim ülkemizde güvercin ilaçları yönünden fakiriz arkadaşlar. Çok fakiriz. Bir Belçika gibi, bir Hollanda gibi, bir Almanya gibi, özellikle Belçika gibi değiliz. Belçika'da bu hayvanlara hak ettiği değeri veriyorlar. Ülkemizde o kadar değer verilmiyor. Bunlar bizim sevdamız. İnşallah hak ettikleri değeri bulurlar.
Biz de yetiştiriciler olarak, besleyiciler olarak ister istemez bu tip yollara başvuruyoruz. İsteriz ki bu hastalıklar çözülsün. Hiç bunlara gerek kalmadan ilacını alalım. Kuşlarımız da sağlıklarına kavuşsun. Gentayı da koyduk. bir, iki, üç. Bunu koyacağız. Sonra vitamin kalıyor. Vitamini dediğim gibi arkadaşlar bunu koyduktan sonra çalkalayacağız. Karıştıracağız iyice. Daha sonra ikiye böleceğiz. Daha sonra vitaminlerini koyacağız. Ana ham ilaçlardan biri de bu arkadaşlar. Bunu e, yeni koyacağız. Bir kardeşimiz benim yaptığım beşli karışımın içine bunu kat abi dedi. O tecrübe etmiş. Başarılı olmuş. Bize önerdi. Biz de önerilerini yapacağız. Heh. Şöyle bir deneyelim bakalım. Kafasını kırdık. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar içinde acaba ilaç kalmış mıdır diye bakıyorum. İnşallah sesim de geliyordur ha. Hiç kontrol etmeden direktmen yayına geçtik. Arkadaşlar bunu çalkalıyoruz arkadaşlar.
Şuna bir bakayım varsa. Bunu da köpüğüne kadar aldım arkadaşlar. Hı, iyice çalkalayacağız. Tortu kalmayana kadar sallayacağız arkadaşlar. Şu ışığı yakalım belki. Böyle daha iyi olur herhalde. Şimdi gözümüzle görünüyor mu? Bakayım şurada az bir şey tortu var arkadaşlar. O tozu eriyene kadar bu ilacı sallayacağız arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. İyice sallayacağız arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Daha kolay bir yolu yok.
Şimdi arkadaşlar çekelim. Arkadaşlar ilacı böleceğiz ama eşit bölmemiz lazım. Bir iki daha çekelim. Bir daha çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar eşit olarak gördüğünüz gibi ikiler ikiye böldük antibiyotikleri. Tamam arkadaşlar. Gelelim şimdi Genta'ya. Şimdi arkadaşlar vitamin biliyorsunuz zararı olmaz. Biz vitamini bir tanesine birine, bir tanesine birine koyacağız. Bu Bemix. Kan yapsın diye. Bismillah.
Arkadaşlar şuna demiksi de koyduk. Karışsın diye sağladık. Can dibine girdi arkadaşlar. Peçetemiz vardı. Peçetemizi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar aynı zamanda YouTube kanalıma da bir üye olun yani. Bir zahmet lütfen. Yani herkes YouTube'dan yapıyor canlı yayını. O kadar dostumuz var, o kadar arkadaşımız var. O kadar bu gönüle, bu işe gönül verenler var. Bir de YouTube kanalına üye olun yani, ne var? Bakın faydalı işler de yapıyoruz yani. Sırf kendi menfaatimizi düşünmüyoruz. Arkadaşlar şunu da şu şişeye basalım.
Arkadaşlar bunu da çalkalayalım. Hemen sıcağı sıcağına bakın arkadaşlar, ilacı karıştırdık. Sıcağı sıcağına hemen bir cc çekelim. Arkadaşlar niye bir cc çekiyoruz biliyor musunuz? Bir kuşa vururken fazla kaçarsa kuşu öldürürsünüz. Hayvanın sağlığı için bunu şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapayım da ben de azıcık görüneyim. Şimdi arkadaşlar kuşu elimize aldık. Bakın hastalandığı nasıl belli? Yeşil ishal sıçmış. Tamam mı? Kuruma da var. Bakın şu göğüs etini gördünüz. Yan olarak şöyle bu kadar. Bu kuşa vuruyorsunuz. Şimdi o da aynı şekilde. Arkadaşlar fazla kaçırırsa hayvanı öldürürsünüz. Unutmayın. Arkadaşlar hayvanları önce sonrası yapabilmek için şuraya koyuyorum. Tamam mı? Burada karantina yerimiz var. Buraya koyuyoruz ki hayvanlar hırpalamasın. Hem de diğerlerine bulaştırmasın. Birbirlerini ezmesinler. Heh. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yarın Allah izin verirse canlı yayın yapmadan önce tekrar sonrası yapacağım. Şimdilik hoşça kalın.